Değerli arkadaşlar merhabalar. Sepet Sepet Hisse kanalına hoş geldiniz. Simply Wall Street üzerinden hazırlamış olduğum, sektörel çeşitliliğine de önem verdiğim, uzun vadede oldukça kazançlı bir performans beklediğim portföyle ilgili performans videosuyla karşınızdayım. Burada hazırlamış olduğum indikatör ile kademeli alım satımları da yine listeye yazmaktayım. Yükselişlerde %10 azaltım, düşüşte bir alt kanala temasında ise %15 arttırım şeklinde de bir stratejiyle ilerliyorum. Havuz sisteminde zaten bu hususta detaylı bilgileri de sizlere paylaşmaktayım. Bolca şirket var. 44 tane şirket listede yer almakta. Ara ara değişiklikler de yapacağım. Bakın portföyde özellikle burada sektörlerinde şu bölümde çeşitliliğe önem gösterdim. Şöyle bakalım buradaki şirketlere. Mesela ODAŞ burada elektrik tesisleri başlığı altında. AYDEM ise hemen bakalım yenilenebilir elektrik başlığı altında. Burada ise başkent gazı görüyoruz. Gaz tesisleri başlığı altında yer almakta. Simply Wall Street'in bir diğer güzel özelliği burada kazanca göre de kalınlıkları değişiyor. Hangi sektör daha kazançlı ilerlemiş, bunları da tartma fırsatı sunmakta. Simply oldukça güçlü bir portföy yönetim sitesi. Google çeviriden de eklentiyle Türkçe'ye çevirme şansınız var. Portföyün gelecekteki performans beklentisini burada bize yine Simply sunuyor. Burada FK beklentilerini, gelecekteki kazanç beklentileri, büyüme beklentileri gibi birçok husus burada yer almakta. Finansal sağlık boyutu tüm şirketlerde ve temettü karnelerini burada an ve an işlemekte. Portföyü şöyle Excel formatında birlikte inceleyelim. İlk şirket ODAŞ'ı inceleyeceğim. %152'lik bir performans geldi. Yayınlamış olduğum ilk video Haziran'ın 20'sindeydi. Listede ODAŞ yer almaktaydı. Ve güzel bir performans süreci yaşandı. Burada bakın günlükte havuz sisteminde bir alt kanala temasında %15 burada arttırım. Arkasından üst kanala tekrar temas, %10'luk bir azaltım. Zaten artık bambaşka bir bölgede devam ediyor. Tamamen bekleme sürecine geçti. ODAŞ'taki bu süreç oldukça güzel bir performans yazdı. %152'lik bir performans oldu. Burada Yapı Kredi de yine o dönemden listede yer alan bir şirket. Evet bakın burada %79'luk bir performans sergiledi Yapı Kredi Bankası. Listede şurada ilk düşüşüyle beraber arttırımı görüyorsunuz. Sonra azaltımlar geldi. Ben de portföye bunu bu şekilde işlemiş oldum. Bir kere arttırım, iki defa azaltım oldu. Toplamda ise %79'luk bir performans geldi.
Kademeli azaltım ve arttırımlar aslında düşüşlerde de şirketten daha cazip olarak alım sağlama imkanı sunmakta. Aldım unuttum yerine şirketlerde yükselirken ufak mal azaltımı, düşüşlerinde de bir miktar mal arttırımı yapmak uzun vade için oldukça güzel olmakta. Daha sağlam, stressiz bir şekilde portföy takip etmeye imkanı bizlere sunmakta. Hemen şöyle devam edelim. Alka'da ciddi bir atak gerçekleşti. Hemen şöyle göstermek istiyorum. Alka'yı Ekim'in 9'unda listeye eklemiştim. Çok yakın bir tarihte eklendi ve çok ciddi bir performansla beraberinde gelmeye devam etmekte. Artık zaten kanalında en üst bölgede yer almakta. O yüzden süreci takip şeklinde devam ediyor. Bizim de güzel performans geldi. %68'lik bir performans var. Dahil olduğum tarihten itibaren buradan bir üst kanala temasında azaltım, bir azaltım, sonra temasla beraber bir arttırım gerçekleşmiş oldu portföyde. Toplam lot miktarı da bir miktar azaldı. 2 azaltım, bir arttırım olduğundan dolayı biraz lot miktarı azaldı ama güzel bir performans ile devam etmekte. Hemen şöyle devam edelim. Aşağı doğru iniyorum. Tekfen'den %54'lük bir performans var. İki defa azaltım gerçekleşmiş portföyde. Tabii ki performans yukarı yönde ataklar gelince bir miktar azaltımlar oluyor. Hemen şöyle görelim. Dahil olduğum tarihlerde işte bu bölgelerden arkadaşlar bir üst kanala teması var. Sonra bir daha üst kanala temastan kaynaklı iki defa azaltım oldu. Tekfen'den %54'lük bir performans burada görmekteyiz. Hemen şöyle devam edelim. Burada Turkcell'de çok kanalında hareketler gerçekleştirdi. Bir miktarda temettü vermişti. Onu da burada Simply anında işlemekte. %35'lik bir performans var. Haziran'ın 20'sinden itibaren, bakın şu bölgeden itibaren arkadaşlar bir defa alt kanala temas etti. Burada bir arttırım, azaltım, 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 sonra arttırım, arttırım, azaltım şeklinde. Burada çok güzel bir çalıştı. Hem bu sayede ortalama maliyeti de aşağı çekme imkanı sunuyor bizlere kademeli alım satım. Gayet de güzel bir şekilde ilerledi. %35'lik bir performans söz konusu. 3 arttırım yapılırken 4 tane azaltım gerçekleşmiş oldu Turkcell'de. Tabii ki lot miktarında bir miktar azalma oluşuyor ama işte güvenli takip için önemli arkadaşlar. Yarın bir günde düşüşünde bu sefer arttırım için fırsat oluşturuyor. Bu nedenden dolayı ben havuz sistemini çok çok önemsiyorum. Mutlaka havuz sistemi ile uzun vadeli yatırım takibi gerçekleştirin. GSD Denizcilik'te %49'luk bir performans geldi. GSD Denizcilik'in bulunduğu bölge hemen şöyle ilk başlangıç tarihleri 20 Haziran'da. Zaten bu kanala temasları olduğu bir yer. Burada bir daha işlem olmuyor. Burada azaltım, arttırım, azaltım şeklinde bir süreç oldu. İki defa azaltım var. Bir defa arttırım sadece olmasına rağmen %50'lik bir performans var. Olabildiğince güvenli bir hareket ve %50'lik bir performans olmuş durumda. Pegasus'tan %21'lik, Pinsu'dan ise %19,68'lik bir performans geldi. Hatta Pinsu'dan bir miktarda üst kanala temasından dolayı azaltım oldu. Burada Ekim'in 10'u itibariyle ekledim bu şirketleri. Çok yakın tarihle eklenen şirketler. Güzel de performanslar veriyorlar. Burada yine Pergamon'u görüyorsunuz. Bir defa azaltım söz konusu. %15'lik bir performans geldi şirketten. Evet arkadaşlar, anlatmak istediklerim bunlardı. Ara ara bu portföyle ilgili performans videosu yayınlayacağım. Burada anlatmak istediğim husus riskin bölünmesi ve kademeli alım satımların gücüyle ilgili bir anlatım. Stresten uzak, uzun vadeli bir yaklaşım sunuyor bizlere. Hem de biraz olsun borsanın içerisinde kalmış oluyoruz. Aldım unuttum dediğimiz zaman herhangi bir hareket etmeden tembelce de beklenebiliyor ama marifet o değil. Kademeli alım satımları da yakalayabilmek çok çok önemli olarak görüyorum. Havuz sistemiyle ilgili detaylı bilgileri katıl içeriğinden öğrenebilirsiniz. Ayrıca birçok içerikle ilgili yine katıla özel paylaşımlarda bulunmaktayım. Bunlarla ilgili de detaylı bilgi edinebilirsiniz. Gelecek bir inceleme videosunda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.